Efendim, Vuslat Derneği yeni projesiyle sahaya indi. Şefkat Çorbası adlı projede halkımıza ücretsiz çorba ikramı başlatıldı. Siz değerli bağışçılarımızın katkılarıyla halkımıza bu ikram artık sürekli verilecek. Burada ikramı almış bir abimiz var. Çorbasını içiyor. Kendisiyle bir söyleşi yapalım. Selamünaleyküm abi. Abi, çalışmayı nasıl buldunuz? Vuslat Derneği'nin bu ücretsiz çorba ikramı hakkında düşünceleriniz nedir?
Çorbanızı dün de içtim ben. Dün de dağıtıldı burada. Bugün de gördüm. Çok güzel, çok lezzetli, çok temiz. Hepinize getirip götüren, emeğe geçen herkese dua ettik. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sizi her zaman buralarda görmek istiyoruz. Arkadaşlardan da çok memnun olanlar var. Çorba çok güzel. Biz daha da genişlemenizi, daha da büyümenizi ve yardımın daha da diğer yerlere de ulaşmasını istiyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Vuslat Derneği 0212 659 28 80 vuslat.org.tr.